Öncelikle tasonun boyutu elimin bu kadarıdır. Burada taso yazıyor. Bunun ikisi ve üçü var. Taso bir, taso iki, taso üç. Taso birde burada hiçbir şey yazmaz, böyle yazar. Taso iki ve taso üç serileri var. üçü, üç set toplamda yüz elli tane falan. Şimdi bunu bunun çevirme taktiğini gösteriyorum. Dümdüz yere koyarsanız bu dönmez. O yüzden biraz tırtıklı yere koyun. Biraz tırtıklı yerde oynayın yani bu oyunu. Şimdi böyle dizdim ya. Burayı dik atarsam ilk aşamada açmaz. Yani çevirmez. Böyle üstüne böyle yan düşürmeye çalışın bunu. Böyle yan düşürdüğü zaman bu buna yapışır, alttakini böyle çevirir. Şu köşelere doğru kuvvetli de uygularsanız bakın görüyor musunuz, yamuluyor. O zaman daha kolay açılır ama tam ortaya bir baskı uygulandığı zaman bu açılmaz. O yüzden kenarlara doğru ve yan gelecek şekilde atacağım. Şimdi koydum, atıyorum. Gördüğünüz gibi ilk aşamada böyle oldu. Şimdi nereye kuvveti daha çok uygularsam bu açılır. Buralara uygulasam çok açılmaz ama şuraya kuvvet yan çok uygularsam açılır. Bakın şimdi gördünüz mü? Bu şekilde açıyorum. Şimdi şurası tırtıklıydı. Bunu açabilirim belki. Olmadı. Bir daha açıyorum. Gördüğünüz gibi bunu da açtım. Bir tane kaldı. Onu da buraya koyuyorum. Bu da açıldı sayılır. Gördüğünüz gibi bunu da açtım.